Merhaba arkadaşlar. Zoom üzerinden bir ekran paylaşımı yapıldığında bu görsele nasıl yazı yazabileceğimiz, şekil çizebileceğimiz hakkında bugün bir video hazırlayacağız. Bunun için ekranda şu anda Zoom üzerinden paylaşılmış bir metin var. Buraya dediğim gibi bir yazı, herhangi bir ifade bırakabilmek için şu üst tarafta mouse'u hareket ettirdiğimizde yeşil bir alan yazıyor. Bakın burada "You are viewing Şükrü Atay's screen" yazıyor. Bunun yan tarafına View Options kısmına geliyorum. Yanındaki oka tıklıyorum. Buraya alt kısmı açılan verilerden Annotate olan kısmı, yani şu kısmı bastığımda buraya bir tane bakın üst bar açılıyor. Bütün her şeyimi bu bardan yapıyorum. Mesela ne yapıyorum? Text'e tıkladığımda text'i seçiyorum. Herhangi bir alana tıkladığımda buraya text bar açılıyor. Buraya istediğim şeyi yazıp bırakabilirim, kaydedebilirim. Aynı şekilde Draw'a geldiğimde daha çok derslerde şu anda genelde bunu kullanıyor öğrencilerimiz. Draw'a bastığımda ince, kalın, işte baklava dilimi. Mesela deneyelim. Draw'a bastığımda bakın düz bir çizgi çizebiliyorum. Ya da istediğim gibi. Bir tık daha kalına bastığımda bakın daha kalın. Bu baklava dilimine bastığımda bakın baklava dilimi şekli. Düz çizgi. Ok. Gibi gibi gibi. Bunların hepsini deneyebilirsiniz. Bunun dışında stampler var. Stamplere bastığımda, üzerine geldiğimde yine ok, yıldız, okey işareti, yani doğru işareti. Testlerde bunları daha çok kullanıyoruz. Çarpı, yani yanlış anlamında. Kalp şekli ve soru işareti şekli. Buraya yazmış olduklarımı teker teker silmek için burada eraser var, yani silgimiz var. Buna bastığımda hangi alanı silmek istiyorsam onu seçip mouse'a tıklamam gerekiyor. Ya da bir yere basıp bütün her şeyin üstünden geçebilirim. Üzerinden mouse'a basılı tutup üzerinden geçtiğimde bütün ekranımı siler. Tekrar şuralara bir iki bir şey çizelim.
Burada clear var üst tarafta. Clear'e bastığımda ise buradaki hani eraser'da, yani silgide tek tek silmiştik. Her silinecek olanı tek tek üzerine gelip silmiştik. Clear'da çizmiş olduğum her şeyi boşaltır. Burada format kısmındaysa da çizmiş olduğum şekilleri, yazıları hangi renkte yazacağımı ifade eder. Mesela kırmızıya basıp buradan tekrardan draw'dan seçip kırmızı ton verir. Ya da gelip burada siyah yaptığımda siyah verir. Yeşil yaptığımda yeşil verir. Artık tercih size kalmış burada. En sonda buradaki çarpıya gelip çarpıyı kapattığımda ekrandan çizim kısmından çıkmış oluyorum. Teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere daha sonraki videolarda.